Ateş! Sivori! Tak, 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 tak. İlk planım çekilecek. Yani plan dediğim ya işte oradan atlayacağım, buradan sıçrayacağım, buradan uçacağım filan. Sana da bir zemin hazırlayalım, öyle bir yere düş dedi. Yok abi dedi. Biz dedim Türk sinemasından burada çekiyoruz, İman kuvvetini yapıyoruz bu işi. Ben o damdan yuvarlanırım dedim. Ve yere de zemine de aslan gibi düşerim dedim. Erol abi ateş edeceğim. Erol abi çekeceğim, ateş edecek bana. Erol Taş rahmetli. Ben de damdan aşağı düşeceğim. Abi dedim burada domdom kurşunu var dedim. Ne? Meğersem yanlışlıkla rahmetli Yılmaz Güney'in şeyini <coughs> silah para gelmiş. Dedim hemen silahı değiştirdiler. Ondan sonra Erol abi ateş etti. Ben ateş ettim. Kenara çekti. Ben de ondan aşağı diye yuvarlandım. Düştüm. Öyle kaldım. Kurşun dedi. Bilmem ne ben. Stop dedi şey, Türk abi. Stop deyip hemen 80'den de atladım böyle bir rahmetli Abdullah Ferah var. Kurşun dedi. Ulan son biraz lan. Böyle bir attı. Lan dedi. <laughs> Şaka yaptım.
Necdet amca, kaç ay oldu? Bir kuruş ödemedin. Sanata sanatçıya destek verelim dedik, ses etmedik. Bir yerlerden para bulacağım dedin. Peki dedik, bekledik. Babam yaşına ve izlediği onca filmin hatırına gelemiyor, beni gönderiyor. Ama tamam artık. Ya kiranı öde ya da kendine yeni bir ev bakmaya başla. Çünkü bizde sabır tükendi.
Peki tamam.
Seyrettiğimiz filmler, dinlediğimiz müzikler ve daha birçok sanat eserinin haksızca yayınlanması, insanın temel yaşam hakkı olan barınma hakkına dahi etki edebiliyor. Telif yaşam hakkıdır. Sanatçıların yaşam haklarına saygı duyalım. Haklarını onlara teslim edelim.